Evet sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Öncelikle sahip kıran videosundan dolayı hepinize bir özür borcum var. O yüzden elimden geldiği kadarıyla kova burçlarını biraz derin inceledim. Size de daha detaylı bilgi vermek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki sahip kıran videosunda kova burcunda intro müziği girdi. Ve birçoğunuz burcunuzu dinleyemediniz. Bununla ilgili şikayette bulundunuz ama maalesef video montajlanmış ve yayında olduğu için kaldıramadık da. Öncelikle bunun için her birinizden özür dilerim. Şimdi arkadaşlar büyük yıl kovalar için, çünkü biliyorsunuz ki Sahip Kıran Satürn ve Jüpiter kovada buluştu. 615 yıl sonra kova burcunda kavuşum haline geldiler. Büyük vuslat gerçekleşti. Dolayısıyla her birinizin yükselen kova veya güneş kova hayatınızda çok büyük değişimler olacak. Hayatınızın yılı olacak diyebilirim size. Çünkü Satürn birinci evinizde sizi kısıtladığı kadar size fırsatlar da sunacak. Çünkü burada bir Jüpiter'imiz de var ve Jüpiter sonuçta şans vermeye devam edecek. Burada ne ki kısıtlandığımız noktada doğru etik, yani Jüpiter yasasını ihlal etmeden doğru olarak, dürüst olarak, etik olarak, iyi kalpli olarak, sorumluluklarımızı alarak Satürn'ün bizden beklediği daha somut hareketler, daha majör, daha köklü hareketler içinde bulunarak şansı yakalamak gerçekten kova burçlarının elinde. Ben de bir kova burcu olarak gerçekten 2021'i çok merak ediyorum. Her birimize çok farklı alanlarda çok farklı değişimler getirecek diye düşünüyorum. 26 Ocak tarihinde biraz finansal olarak zorlanabilirsiniz. 14 Mayıs 28 Temmuz arasında Kova burcu, daha doğrusu Jüpiter çok kısa bir dönem Kova burcundan çıkıp Balık burcuna geçecek ama burada da 60'lık atacağı için şans gene kovalardan yana olacak arkadaşlar. Bu sene 3 önemli tarih var. 17 Şubat, 15 Haziran, 24 Aralık. Önemli girişimlerde bazı sıkıntılar yaşanabilir. Tekrarlıyorum. 17 Şubat, 15 Haziran ve 24 Aralık tarihlerine sevgili kova ve yükselen kovalar dikkat etsinler. 13 Mart'ta maddi konularda önemli bir takım kararlar alabilirsiniz. 14 Nisan sonrası özellikle emlakla ilgili girişimde bulunmak istiyorsanız bulunabilirsiniz. Gökyüzü sizi burada destekleyecek. Özellikle 19 Nisan sizin için çok önemli. Ev sahibi olmak isteyenler ev sahibi olabilirler. 27 Nisan'da kariyerinizle ilgili önemli bir takım gelişmeler olacak. Kariyerinizde teknolojiyi çok daha fazla kullanacaksınız. Çoğunuz özellikle kova burçlarından bahsediyorum. Yepyeni bir yaşam tarzı, yepyeni bir bakış açısı, yepyeni bir vizyonla 2021'e geçirecekler.
İş hayatınızda bugüne kadar yaptığınız işin dışında bir iş yapmanız, teknolojik bir iş yapmanız, havacılıkla ilgili bir iş yapmanız, astrolojiyle ilgili bir iş yapmanız söz konusu. Kilo eğilimi olacak bu sene. Homini gırtlak kovalar yiyebiliriz. O yüzden beslenmemizi dikkat edelim. Bir kısım boğalar, pardon kovalar ev değişikliği yapabilir. Çocuklarınızın hayatında bir takım gelişmeler yaşanacak. Bazılarınız çocuk sahibi olacaksınız. Bazılarınızın çocuklarının ne kadar yetenekli olduğunun farkına varıp onlar için bir takım yatırımlar yapacaksınız. Genel olarak dediğim gibi çok keyifli bir yıl. 30 Ocak, 21 Şubat, 30 Mayıs, 16 Haziran ve 27 Eylül, 18 Ekim tarihleri Merkür Retrosu'nda çok ama çok dikkatli olalım. Ne yapıyoruz? Yeni bir anlaşma yapmıyoruz. İnternet bankacılığına dikkat ediyoruz. İnternet işlemlerine bir dikkat ediyoruz. Yeni ilişkilere başlamıyoruz. Majör köklü değişiklikler, taşınmıyoruz gibi gibi. Bunun dışında da 19 Aralık 2021, 29 Ocak 2022 tarihlerinde gönül işlerimize dikkatli oluyoruz. Kırılabiliriz, üzülebiliriz. Çünkü Venüs Retrosu var arkadaşlar. 2021 kovaların ne dedik? Geliyor gelmekte olan işte sahip kıran. Arkadaşlar Kova burcu ile ilgili aktaracaklarım bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.